Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Online maç yapıyoruz. Bugün challenge'ımız yok. Az kadroyla oynuyoruz. E-sporcular, bu oyunu profesyonelce oynayan oyuncuların en sevdiği videodayız. İki maç yapacağız üst üste. Bu iki maçta da sizin seyir zevkinizi, göz zevkinizi doldurmak istiyoruz. Doldurmak doğru bir kelime mi? Değilse de yapacak bir şey yok. Çünkü buradan başladım. Burada tekrar yapamıyorum abi. Burada ne konuşursam onu doğru bileceksiniz. Bugün çok formumdayım. Oyun olarak formumda mıyım bilmiyorum. Ama mod olarak formumdayım. Eğlendireceğime eminim. Güzel oynar mıyım? Hiçbir fikrim yok. Hemen siz bir like atın, abone olun. Güncellensin, rakibimize gelsin abi. 1092 Jose Up. Yalıncak demiş Trabzonspor kardeşim. Buradan Trabzon'a selam olsun. Farklı olarak görüyorsunuz Maldini var abi. Campbell'dan nefret ediyoruz dedik ya, yukarı bakıyor. Hadi lan gel gel. Kıyamadı sana köpek, gel gel gel. Ulan var ya, hemen de gönlümü alıyor abi diyor, ben diyor en yukarı bakıyorum, al diyor, affettireceğim kendimi diyor. Bu Campbell'dan neden nefret ettiğimi bilmeyenler dünkü videoyu izleyebilir. Rakibi kadrosuna bakalım. 4-2-1-3 Ronaldo, Maradona, Messi, Ronaldinho dörtlüsü var. Santrfor'da bir Maradona, garip bir tercih. İş yapar mı? Göreceğiz abi. Ayrıca arkadaşlar farkındaysanız 100.000 yolunda ilerliyoruz. Çok az kaldı. Şu takip etmeyen kardeşlerim bir takip ederse çok sevinirim. Çok mutlu olurum, böyle kendimden geçerim. Aman aman ay falan manyak şeyler olur. Şu 100.000 edin artık beni. Yeter artık. Yani şu 3 basamakları görelim. O zaman Maradona başlasın. Evet, Santrfor'da tercihimiz Maradona, değiştirmemiş. Ronaldinho kanka ver. Beckham. Birazcık fantastik, birazcık e-sporcu gibi oynamaya çalışacağız. David Beckham. Şut iptali yaptım ama. Kanka şut iptali yaptım. Beckham beni dinle. Beni dinle gülüm. Bir tanem beni dinle. Neuer hop aşağı Ramos'a. Ramos bıraktı Alexander Arnold. Bak şöyle yaparsak kime pas atabilir ki? Messi atar. Konu bu kadar. Aha, Messi'ye 61 numaralı formayı veren koca yürekli kardeşim. Seni tebrik ederim. Adamsın. Maradona içimize kırıyordu. Ronaldo'ya da 7 numara forma vermiş. Güzel. Matthäus bıraktı. Arkadaşlar Ronaldo'nun forma numarası neden 7'dir? 7 cami yaptırdığı için değil. Ronaldo Antalyalıdır bu arada. Antalyalı takipçilerim. Sizi seviyorum. Selam olsun. 2 ay önce Antalya'daydım. Ayrıyeten var ya. Aga ne güzel bir yer ya. Ya niye vuramadım? Çünkü aklım Antalya'ya gitti. Orada tatilde. Hani Rus abilerimiz, ablalarımız vardı. Hemen akıl oraya kaydı. Tamam, kendine gel. Kaka bıraktı Vieira'ya. Vieira Rashford'u gördü. Rashford bıraktı Kaka'ya. Kaka. Hop. Hop, beleş severim. Ay, güzel. Güzel. Arkadaşlar biliyorsunuz delikanlının ilk kuralı beleşten gol atmaktır. Haberiniz olsun. Hemen Ronaldinho Maradona'ya bıraktı. Maradona bıraktı Messi'ye. Messi o adam. Adam. Beckham. Çok güzel gördü Vieira'yı. Vieira Kaka'yı gördü. Kaka gidiyor. Hızı 99. Vazgeçtim. Vazgeçtim.
Niye vazgeçtin ki? Sen sürsene. Ya sen ne haddine vazgeçmek? Hocam burada bir kaç gelse canımız yanar. Carlos Kaka'yı gördü. Bu sefer vazgeçmeyeceğiz hocam diyor. Kaka çapraz bacak dönüşü Thiago Alcantara'ya geçti. Varan dedi ki sen kimsin la dedi. He, Trabzonluyuz biz dedi. Arkadaşlar dağılın, adam uzun topa başladı. Biz hiç planlarımız arasında bu yoktu. Matthäus Kaka bırak topu. Topuk olmazsa Vieira aşağı Beckenbauer. Beckenbauer'dan Beckham'a doğru Rashford. Rashford plase geliyor. Arkadaşlar hazır olun, plase geliyor. Arkadaşlar anam. Beckham aşağı. Aşağı gülüm bir şey. Aha Carlos güzel orta gol getirir. Beckham atacağım, kandırdım. Beckham geldi. Hayırlı işler. Gene çarptı. Hocam bu Trabzonlular ne böyle ya? Ayıptır daha. Tek bırakmıyorlar. Carlos o bıraktı kafaya. İzle. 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 Carlos'a. Carlos. Arkadaşlar olmuyor. Trabzon'da hiçbir şey yolunda gitmiyor. Campbell indir gülüm. Adamsın. Bak kendini bana hemen şey yapmaya çalışıyorsun. Affettirmeye çalışıyorsun ve şapşik şapşik senin ağzını burnunu neyse lan. Koskoca Campbell'a da bunu demezsin bu arada. Rashford kaleci. Tamam. Çıkar gülüm. Çıkar çıkar çıkar, tamam. İyi. Dakika 37 maç çok tatlı. Çok tatlı. Hemen babacım Cafu bıraktı Matthäus'a. Matthäus bıraktı Vieira'ya. Patrick Vieira Beckham'ı gördü. Beckham direkt gömçürdü. Kaleci. Tamam. İyi iyi. Abi kornerden direkt kaleye vursam kim ne diyebilir? Kim ne diyebilir? Sen bir şey diyemezsin. İzledikten sonra dersin. Aha vurdum. Vuramadım arkadaşlar. Dağılabilirsiniz. <laughs> Avuta çıktı. Güzel. Ramos bıraktı Arnold'a. Arnold 66 numara. 66 nerenin plakasıydı abi? Yozgat mıydı? Buradan Yozgat'ı sevgiler. Yozgatlar takip ederseniz sevinirim. Şehir şehir takipçisi diye koca yürekli Remzi Kamalak. Ne yapıyorsun Carlos? Gülüm. Sivas sıcağı mı geçti senin kafana? Kurban oldu. Kendine gel lütfen Ronaldinho. Aklıma şey geldi. Adana Demirspor Başkanı diyor. Şey diyor, Messi'ye diyor teklif götürecektik de diyor kabul eder diye korktuk. Gerçekten öyle. Bir şutu var rakibin. Biri kaleye bulmuş. Çok mantıklı. 7 şutumuz var. 4'ü kaleye bulmuş. İkimizin de isabetli pası %86. Gayet sapasağlam bir maç ama ikinci yarı daha çok gol olmasını istiyoruz hocam. Hocam gol istiyoruz. Vahşet istiyorum. Ha pardon, bu o değil. Rume bıraktı Rashford'a. Aha geldi Santra. Santra geldi kızlar. Hayırlı işler. Aha Rashford bıraktı Rummenigge'ye. O nasıl pastı? Yakışır mı? Beleş. Severim. Kendi ayağındaki topa kayan Rummenigge gereksizliği istiyorum abi. Vallahi billahi. Kendi ayağında topa niye kayarsın lan? Manyak herif. Aha. He, o çalım atacaksın he. Abisi gelir. Abisi gelir. Kafayı orada tek buldu. Küçük böyle bir şey. Hemen harcayacak. Ulan Ronaldo yer mi lan Anadolu çocuğu? He? Rummenigge hemen şuraya aldık abi.
Ronaldo'nun numarasının 7 olmasının sebebi 7 tane cami yaptırmasıysa eski numarası 9'du. 2 tanesini yıktı mı diye sorarlar. Eski Facebook esprileri arkadaşlar, bu bana ait değil, bunu çaldım.
Ne kadar komik.
Benimmiş gibi beğenirsiniz. İğrenç bu arada. Neyse arkadaşlar, like atar mısınız? <laughs> Sen onu oradan vur gel bir de. Neyse. Konumuz hiç bu değil, sapıklaşmaya gerek yok. Oliver Kahn. Cafu bırak abi. Ronaldo ne oldu lan? Ronaldo he he öyle bak, öyle kalın öyle. Aha. Matthäus. Aha Rume. Aha Kaka. Kaka. Hop çapraz bacak dönüşü. Ramos'a da çalım atarsın bu arada be. Kankacım hayırdır? Lan kısa pas tuşu mu bozuldu? Campbell. Campbell. Şu gol olsaydı Campbell var ya. Senin ben... Neyse neyse. Genç kardeşlerimiz izliyor. Kimseye kötü örnek olmak yok. Çıkın lan. Çıkın dışarı. Yine vuramadım. Abi ne garip bir oyuncu bu Campbell ya. Bazen sapasağlam, sapasağlam ne ya? Sapasağlam. Rume bıraktı Rashford'a. Rashford bıraktı. Hocam topu çıkarır mısınız? Ama sen böyle sürekli Ronaldo'ya mı oynayacaksın? Campbell onu geçir. Hadi onu geçir. Hadi de onu geçir. Adamsın. Adamsın. Şimdi şuraya alalım abi. Kanka. Cafu. Ay kaç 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 hocam kaç kaç. Adam çok tehlikeye çıktı. Oyuncu da değiştiremiyor zaten. Rume biz bunlarla hiç bu ikisini hiç ve kaç yapmadık. Aha abi ama Trabzonlu kardeşim lütfen ya, kurban olurum. Ya ne bu uzun top sevdası ya? Arnold ne yapacağız şimdi, ne yapacaksın? Ha, verecek. Evet biz de aptal gibi dışarı çıkardık. Çok güzel. Kanka yerden oyna da hani bir pas sirkülasyonu, bir şut sirkülasyonu olsun. Aldığını vurmak olmaz ya. Inzaghi gel hayatım. Owen gel güzelim. Cruyff gel bir tanem. Tamam. Arkadaşlar maç 1-0 biterse bilin ki izlemiyorsunuz. Yani eğer siz şu an bu maçı izliyorsanız bu maçın devamında gol oldu. Bak bu kadar da söylüyorum. Ayrıca videomda şey yazanlar var. Çok boş konuşuyorsun. Ya oğlum benim işim boş konuşmak. Ah elimi çarptım. Kanka yani izlemeyebilirsin yani ben boş yapacağım yani haberin olsun. Bu düzelecek bir şey değil. Ben çok boş yaptığım için insanlar dedi kamera karşısında yap boşu dedi. Yani biz katlanamıyoruz falan, öyle YouTube'a başladık. Inzaghi bıraktı Owen'a. Owen bıraktı kankam Inzaghi. Inzaghi kaldırdı Owen'a. Harika Owen. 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 Ah be girer mi lan? Anam girdi ha. Girdi ha. İyi goldü, iyi goldü. Ayrıca Inzaghi'nin o Trivela asisti de göz doldurdu. Çok kıvrak. Yemin ederim çok kıvrak. Tamam Rashford. Hareket he. Verlon ne hareketi? Beckenbauer. Bıraktı abi Cruyff'a.
Yapma şunu be. Yapma şunu be. Kankam yapma be.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, bildiğimiz hikayeler bunlar ve 1360 olduk. Keşke 1361 olsaydık. Messi 61 numaralı formayı verdi ve maç boyunca Ronaldo'yu uzun attı ve sonrasında maçtan kaçtı. Yani adam psikopat çıktı abi. Ne yapıyoruz o zaman? Yeni maça geçiyoruz. Oynat bakalım. Evet, güncelleniyor. İkinci rakibimiz geliyor. Güçlü bir rakip gel. Selahattin 1360 aynı derece, güzel. İyi iyi. Bakalım abi. Tamam, Maldini yukarı bakıyormuş. Campbell yukarı bakıyormuş. Az önce Campbell hata yaptı. Maldini'ye şans vermek gerekiyor artık. Hadi ilk yarıda Ronaldinho ile başlayalım abi. Şu şekilde gayet iyi bir kadro oldu. Aga şimdi o zaman dur. Rakibin kadrosu da belki de çok benzer. Gayet sağlam. O zaman ne yapıyoruz abi? Hemen turnuva kadromuza geçiyoruz. Oynat. İşler kızıştı. Full icon rakip geldi. Aynı dereceyiz. Şimdi adamla kadromuz aynı. Derecemiz aynı. Oyuncularımız aynı. Bu da demek oluyor ki bütün ortadaki farklar kalkmış. Sadece bilek konuşur. Hadi bakalım. Selahattin vs Remzi Kamalak. Rume bıraktı abi şöyle Kaka'ya. Kaka. Şöyle aldı Rume'ye. Rume bıraktı Rashford'a. Rashford alamadım, aldı. Tamam. Puyol. Oo bak bak bak, mantıklı paslar, mantıklı. Aha Beckenbauer da şey yapmazsın bu arada. Hocam 7 kişi sırtına biner misiniz? Teşekkür ederim. Bıraktı Gerrard'a. Gerrard bıraktı Vieira'ya. Vieira bıraktı Rume'ye. Rume Kaka'ya. Olmadı. Kanka Ronaldo Messi niye orada oynatıyor acaba? Ronaldinho'yu oraya alıp göbeğe başka oyuncu alabilir. Tabii kendi bilir abi. Tabii kendi bilir. Gerrard'cığım bıraktı Rume'ye. Rume bıraktı Kaka'ya. Kaka ayak koy şöyle. Ha Beckham'a. Beckham harika Rashford'a. Rashford Kaka'ya. Kaka Rume'yi gördü. Rume bıraktı geri Vieira'ya. Vieira kaldırdı Kaka'ya doğru. Kanka onun Campbell'ı niye hata yapmıyor? Bizimki yapıyor hocam. Bak gene Adanalı'ya döndük. Bak izle. Carlos bıraktı Kaka'ya. Çok kötü paslar bunlar kızım. Yaz kızım. 250 Beckenbauer'cum hayatımın anlamı. Aynen öyle. Biz seni bugünler için yetiştirdik gülüm. Rume kim? Kaka harikulade. Rume. Ha Puyol. Puyol al al. Puyol da alırsın be. Messi bıraktı Beckham'a. Beckham. Oş oş oş. Rashford. Bıraktı Vieira'ya. Vieira Rume'yi gördü. Rume Kaka'yı gördü. Kaka. Campbell hata yap. Ben iki yapıyor kanka. Tamam ver. Aha Beckham. Beckham. Çok güzel gördü. Kaka Leite'yi. Kaka gidiyor. Kaka bıraktı. Rummenigge vurdu 1-0. Eğidik, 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 güzeldik. Devam. Selahattin'cim başla gülüm. Ayrıyeten benim yeğenimin adı da Selahattin. Hani şimdi diyeceksiniz ki hangi yeğenin? Hani Asaf vardı ya yeğenim, biliyorsunuz. Onun aslında ilk adı Selahattin. Ya toplamadı. Toplamadı ne abi? Selahattin Asaf onun adı. Küçük çocuğa Selahattin adı koyulur mu lan? Biraz büyüsün öyle koyun dedim. Yok dediler. Kaldırabilir mi dedim. Kaldır dediler. Peki. Buradan ablamın kayınbabası Selahattin abiye sevgiler. <laughs> Oliver Kahn indir. Carlos bıraktı Beckham'a. Bıraktı Beckham'a. Beckham. Aha. Hocam bak golü ilk kes. Golü kes. Kaka bıraktı Rume'ye. Anam ayağımın altına aldılar. Yemin ederim 3 çocuk ortada kalmış gibi hissediyorum. Bak yemin ederim çok kötü hissediyorum. Kaka adam. Hocam Rume bırakır mı şöyle Gerrard'a? Hocam Gerrard kafaya. O da bıraktı Gerrard'a. Olmadı. Hocam aha bende. Bu top hep bende kalır abi normalde. Normal şartta da bu bende kalır. Hocam adam güzel çıktı, dağılabilirsiniz. Bak Campbell'ı çekiyorum geri. Şimdi bastı Campbell'ı. Aa, gördün mü? İyiydi Selahattin, iyiydi. Sevdim, beğendim. O zaman sen bu sanda golünü yemeyi hak ettin. Kaka bıraktı Rashford'a. Rashford bıraktı Rummenigge'ye. Aga be, alırsın be. Hocam 7 kişi geliyor. Aha. Rashford bıraktı Kaka'ya. Kaka çok güzel gördü. Rashford bıraktı Beckham'a. Beckham Rashford'a. Rashford Beckham'a. Beckham indi aşağı, olmadı Maldini. Abi şöyle girebilir miyiz Messi'ye? Messi'ye gireriz bu arada. Kimsesi yok. Şu an kimsesi yok. Takıldı. Takıldı, kimsesi yok. Geri oynaması lazım. Aynen de öyle. Adam düzenli oynuyor abi. Adam düzgün oynuyor. Ezber oynamıyor. Baka baka göre göre oynuyor. Selahattin gerçekten iyi bir oyuncu. Selahattin tebrik ederim. Başarılarının devamını diliyorum Selahattin. Bu arada bu golü yersem kendime saygım yok. Heh tamam. İlk yarı çok sağlam geçti ha. %80'e 86 saatli paslar, birer şutlar ve ikisi de gol olmuş. Nerede bu kaleciler? Nerede bu kaleciler abi? Ne yapıyor bu adamlar? %100 gol yeme oranı nedir hocam? Sen San Marino musun ya? Abi bir ay çekelim. Bir santra taktiği vardır belki. Belli olmaz yani. Canımız yanabilir. Gerrard bıraktı Beckham'a. Beckham. Vieira. Vieira bıraktı Beckham'a. Beckham Carlos'a. Carlos çok güzel Beckham'a. Seni böyle pas manyağı yaparım Selahattin. Vieira Kaka'ya. Kaka bıraktı Rashford'a. Rashford Kaka'ya. Kaka olmadı. Hocam hemen şunu üzdü, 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 üzdü. Şimdi arkadaşlar beynimizin %100'ünü kullansak ne olur? Şöyle bir şey olması lazım. Evet, işe yaramadı arkadaşlar beynimizin %100'ü. Kanka bir el atar mısınız? Benimkinin %100 işe yaramadı. Vieira bıraktı. O Rashford'la giriyorum ben bildiğin. Rume, aha yandık. He aynen karşım. Aras kargo aç kapıyı. Öyle bir şey var mı lan? O kadar basit mi lan bu iş? Hocam. Çok tehlikeli bir ikili. Evet. Evet evet, Kaka'yı çektik yere abi. Rume'ye doğru. Rume Beckham var. İzle. Atan ki özelliğini izle. Vieira Kaka'ya. Kaka şu şekilde oynadı Rume'ye. Rume Kaka'yı oynamadım ben. Rashford oynadım abi. Campbell adamdır. Aksini iddia eden kendine saygısı yoktur bu arada. Haberiniz olsun.
Rashford bıraktı. Rume'ye çalım attı. Hocam 5 kişi geliyorlar. Ahlaksizlik bu. Bildiğiniz terbiyesizlik ya. Allah'tan biz 10 kişiydik arkadaşlar. Böyle dedik, öyle bir şey yok. Beckham var, adamdır abi. Beckham bıraktı Carlos'a. Carlos çok güzel gördü Beckham'ı. Beckham Vieira'yı gördü. Vieira Kaka'yı gördü. Kaka çok güzel gördü Rummenigge'yi. Rummenigge gider mi? Gitmez. Artık oyun değiştirmenin vakti geldi. Kanka sakin oynuyor, sağlam oynuyor. He maşallah. Kanka Campbell adam. Kaka bıraktı abi Vieira'ya. Vieira çok güzel gördü Kaka'yı. Kaka Rashford'u gördü. Rashford geldi mi? İşte bu. Selahattin tebrik ederim. Uzun zamandır oynadığım en tatlı rakiplerden birisin. Çok sağlam oynuyorsun. Helal olsun. Abicim Owen'u alıyoruz. Inzaghi'yi alıyoruz. Cruyff'u alıyoruz. Campbell birazcık kendini affettiği gibi oldu ama azıcık, çok değil. Azıcık böyle azıcık. Özlemişiz aga be. Özlemişiz değil mi? Bu az kadro böyle e-spor maçlarını. Aha yandık abi. Adam geldi. Biz kötü yaptık. Kanka ne yapıyorsun Allah aşkına? Ne yapıyorsun la? Manyak. Oliver Kahn bıraktı Inzaghi'yi. Inzaghi bıraktı Cruyff'a. Cruyff bıraktı Beckham'a. Hocam kırmızı adam geldi vurdu böyle ya. Abi sen Survivor Taner misin? Ne bu şiddet ya? Bir kendine gel. Olmaz böyle ya. Yürü boy kalmışsın oğlum sen. Tamam. Sakin ol. Hemen o zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Ölü yaprak planımızı devreye sokuyoruz. Ölü yaprak gelirse bugün 100.000 olur muyuz? Olamayız. O yüzden atmayacağım. Hop Beckham. Ölü yaprak güzel vurduk. Beckham. Aha. Nereye gitti oğlum? Öyle mi döner lan? Hocam yaprak öldü ama yanlış yere doğru. Erken öldü bizim yaprak. Bıraktı Beckham'a. David Beckham. Buna vuramıyorum. Çok pahalı. Benim vuracak bir yer bulmam lazım. Acilen vuracak bir yer bulmam lazım. Sinirimi atmam lazım. Tamam. Hocam Campbell indirir misin? Anam. Cruyff adam. Adam. Oh, Inzaghi. Inzaghi bıraktı. Ha, pardon Owen Butch. Kanka özür dilerim. Adama Inzaghi dersen yanlış pas atar tabi. Adam daha adını bilmiyorum. Hadsiz. Vieira adamsın gülüm. Cruyff bıraktı Gerrard'a. Gerrard bıraktı. Olmadı. Olmadı. Cruyff şimdicik. Şimdicik. Beckenbauer. Aa, aldım ki. Aldım ki. Carlos bıraktı Vieira'ya. Vieira gördü abi Beckham'a. Beckham. Çok güzel gördü Carlos'u. Carlos şuradaki boşluğu görür mü? Görmedi. Bizim Campbell olsa hemen yeriydi. Cruyff. Çok güzel gördü Beckham'ı. Beckham. Owen'u gördü. Owen. Inzaghi'yi gördü. Inzaghi. Filippo Inzaghi. Inzaghi. Al, al, al. Bitirmeyeydin iyiydi. Kanka çok sağlam maç olmadı mı ha? Selahattin tebrik ederim gülüm. Mük. Harikulade. İlk yarı %80 isabetli pas oranımız vardı. Biz 81'e çıkarmışız. Yani ikinci yarı %82 isabetli pas oranı yapmışız. Güzel. Harikulade. Rakibin isabetli pas oranı 86-79'a düşmüş. Selahattin biraz bocalamış.
Biz 4 şut çektik, ikisi kaleye buldu, 2 golümüz var. Selahattin 3 şut çekti, ikisi kaleye buldu. Gayet ortada, gayet sapasağlam bir maçtı. Selahattin'im tebrik ederim gülüm tekrardan. Ve derecemize bakalım. Derecemiz 1372 olmuş, 12 puan almışız. Güzel. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kankam 100.000 yoldayız. Bir like at. Seni seviyorum. Hoşça kal.